Tamam abi.
Sağ olun.
كالذين تفرقوا واختلفوا من
İşte burada yapılacak ilim merkezinde, irfan merkezinde, Kur'an kursunda yavrularımız, gençlerimiz Kur'an-ı Kerim'in nuruyla hem kendi kalplerini, gönüllerini nurlandıracaklar, hem de etraflarını aydınlatacaklar. Kur'an'ın bulunduğu yerde aydınlık olur. Nasıl ki şu güneş bizi aydınlatıyor, şu güneş bütün kainatı, dünyayı nasıl aydınlatıyorsa, yeryüzünü aydınlatan kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Ayetlerden bunu anlıyoruz. İhtiyaç odaklı Kur'an kursları diyoruz. Böyle geniş bir anlam verdik. Neden? Çünkü 7'den 70'e, hatta 7'den önce de 70'ten sonra da bütün kardeşlerimizin, bütün insanlarımızın Kur'an ile ilgili eğitimlerinde onların yanında olalım istiyoruz. Bunun için hafızlık Kur'an kurslarımızda şu an itibariyle 80 bin civarında gencimiz eğitim almaktadır. İhtiyaç odaklı Kur'an kurslarımızda zaman zaman 1 milyona yakın, bazı yıllarda 1 milyona aşkın öğrencimiz ders almaktadır. 35 bin kadar Kur'an kursu öğreticimiz ve camilerimizde 100 bin kadar imamımız, müezzinimiz insanımıza hangi yaştan olursa olsun eğitim vermenin gayreti içerisindeler. Hele bizim din gönüllülerimiz, ister görevde olsun, ister emekli olmuş olsun, din gönüllülüğü son nefese kadar devam eder. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnsanoğlu öldükten sonra amel defteri kapanır. Ama üç kişinin amel defteri kapanmaz. Üç sınıf insanın. Bunlardan birisi hayırlı evlat yetiştiren anne babalar.
Burada yetişen hayırlı evlatların anne babalarına müjdeler olsun. Burada yetişecek olan evlatların anne babalarına müjdeler olsun. Onların amel defterleri hiç kapanmayacak. İkincisi, ilminden istifade edilen ilim adamları, alimler. Nice alimler geldi geçti. Kitaplar yazdılar, eserler bıraktılar. Talebeler yetiştirdiler. Onlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle büyük bir müjdesi var. İnşallah burada ilmin temelini alan gençlerimiz devam ederler. İlimlerini devam ettirirler. Talebe yetiştirirler. Kitaplar yazarlar, eserler bırakırlar ve onların da amel defterleri hiç kapanmaz. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah şimdi Üsküp Kur'an kursumuzun temelini atmak için butonlara basacağız. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah en kısa zamanda tamamlamayı nasip eylesin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.